Şimdi Harran Kubbeli evlerinin olduğu yerdeyiz.
Evlerindeyiz. Aynen.
Yanımızda kim var?
Ali abi.
Ali var.
Aynen.
Şimdi Ali bize burayı biraz anlatsın, bize dinleyelim.
Anlatayım abi.
Kameraya da bakabilirsin.
Şu an içi görmüş, şu görmüş olduğunuz ev 300 yıllık ev. Yazın serin, kışın sıcak olma özelliğine sahip 15 odalı bir ev. Her kübbet bir oda olarak sayılır. Bir oda ise 1500 pişirilmiş kerpiçler. Bunlar pişirilmiş kerpiçtir. İçinde kırmızı toprak, deve kuşunun yumurta akı, bir de gül yağını çıkarıp içine koyuyorlar. Gül yağını çıkarıp konması sebebi kışın ıslandığı zaman eve güzel koku sinmesi içindir. Böyle bu evler zamanında, Osmanlı zamanında 18. yüzyıllarda, biz Arap kökenliyiz. Irak'tan, Kerkük'ten getirilip buraya yerleştiriliyoruz. Ana vatanları Irak, bir de Harran. Bir de videoların diğerlerini İtalya, Fulya, Alberobello'da da görürsünüz. Bunlar oraya da nasıl gitti? 18. yüzyıllarda Harran'a bir seyyah gelir. Harran'ın sıcağından etkilenir. Har kelimesi Arapçada sıcak anlamından da harlamaktandır.
Harlamak.
Aynen, sıcaktan da işte gelen seyyah Harran'ın sıcağından etkilenir ve hasta düşer. Ve bu evlerde yaşamaya başlar. Yaşadığı süreçte de hemen iyileştiğini fark eder. Çünkü hep doğaldan yapılmıştır. İşte iyileşiyor, evi beğeniyor, nasıl yapıldığını araştırıp İtalya'ya dönüyor. İtalya'da birkaç tane kendisine yaptırır. Oranın halkı da beğenir, kendisine yaptırır. Şu an 1500 kübbeten oluşan bir köy var. Kültür Turizm Bakan resmi kitabında da İtalya ile Harran kardeş ilçe olarak geçiyor. Şöyle içeriye İçeriye girdiğiniz zaman Aynen.
İçeriye girelim. İçeriği de görelim. Ali bize içeriği de tanıtsın. Şimdi içeriği şöyle bir kamerayla da gösterelim. Ses zaten şu anda yankılanıyor.
Aynen, aynen.
Yankılanmaya başladı.
Zaten içeri girdiğiniz zaman serinliği hissettiniz.
Çok çok farklı.
Aynen.
Bir anda şey böyle sanki klimalı bir ortama gelmiş kadar serinlik hissediyorum şu anda burada.
Aynen, çok doğru. Aynen. Bu kübbelerin böyle eski ağaların yaptığı bir sistem vardı. Sen vergini vermediğin zaman vergi memurunu gönderirler. Şu her köşede dört tane bunlar şu taşlar var. Bunlar kübbeti ayakta tutan dediğimiz taşlar.
Şuralar.
Aynen öyle.
Şunlar kubbeyi ayakta tutuyor.
Aynen aynen. İşte sen vergini vermediğin zaman vergi memurunu gönderirler. Dışarıdan bu taş çekerler ve evi başına yıkarlar. Evini başına yıkarım sözü de buradan gelmekte.
Ha, çok ilginç bir bilgi. Ben bunu bilmiyordum.
Aynen.
Şu anda detay bilgi öğrendim yani.
Çok doğru. Aynen.
Bu taşı çektiği anda ev yıkılıyor zaten.
Aynen Çünkü hepsi bunu tutacak bir demir, bir tahta parçası yok. Hepsi bindirmelik sistemli olarak çalışıyor.
Bu dört köşedeki taşlar mı taşıyor bu, Kubbeleri, bu evleri?
Aynen, dört tane. Aynen bu evi. Aynen, Aynen.
Bura bir oda mı?
Aynen, şu an içinde bu bir oda. Bir oda, bir oda, böyle 15 odadan oluşuyor.
Bura bir kişiye mi ait? yani
Aynen bir kişi, bir ağa, dört hanımı, 25 çocuğuyla beraber yaşıyor.
Burada Burada yaşıyor bu bölgede.
Aynen. Aynen bu bölgede.
Böyle de Aynen, başka ev.
Burası da başka birinin evi.
Aynen.
Geçelim mi yavaş yavaş oraya da?
Tabii, tabii ki.
Çünkü değişik görseller de var.
Böyle kapılar alçak yapılmasının sebebi eskiden ağaya gelen misafirler karşısında eğilerek saygısını göstermiş olurlar.
Ha, kapıların alçak olması gelen misafirin ağaya saygı gösterdiği anlamına geliyor.
Aynen. Aynen, aynen, çok doğru.
Eğilerek geçiyorsun ve evet, evet.
Aynen, aynen. Seni zorla eğitmiş oluyor yani ister istemez.
Zorla saygı.
Aynen, zorla.
Zorla saygı görmek istiyor.
Aynen.
Devam edelim. Orası daha Ali bize farklı farklı evleri gösteriyor.
Böyle. Aynen.
Şu anda zaten her bir kubbe bir ağaya ait anladığım kadarıyla.
Bir aile, aynen. Aynen.
Bir ağaya ait. Bir aile yani burada yaşıyor.
Aynen. Aynen, bir aile yaşıyorlar.
Şu anda biz 3 kubbe girdik. 3 kişilik bir aile burası.
Aynen, aynen, aynen.
3 ailenin evini gezdik.
Çok doğru.
Bura biraz daha sanki şey.
Aynen, burası ağanın oturma odası.
Ha, ağanın oturma odasına girelim.
Aynen. Şöyle.
Evet, bura daha böyle işte süslenmiş. Biraz daha böyle ağa burada burada kabul ediyordu.
Aynen, daha süslenmiş. Aynen, aynen, gelen misafirleri burada oturur. Aynen, yöresel içeceğimiz belki bilirsiniz mırra.
Hı hı, hı hı.
Onu işte burada ağanın huzurunda gelen misafirlere işte ikram eder. Şöyle ben size göstereyim mırranın nasıl ikram edildiğini.
Onu da görelim. Ali bize bu Harran kubbe evlerini çok güzel bir şekilde anlattı, anlatıyor. Ali burada üniversite öğrencisi. Gelen turistlere de, ziyarete gelenlere de rehberlik yapıyormuş. Bize de bu anlamda yardımcı olmak istedi. Ben dedi anlatabilirim, tanıtabilirim dedi. Biz de Harran kubbe evlerini Ali ile beraber gezme şansına sahip olduk. Güzel de oldu. Güzel farklı bilgiler verdi. Gerçekten de çok ben de etkilendim. Şimdi bir farklı bir şey daha göreceğiz.
Şöyle işte yöresel içeceğimiz mırra şöyle ikram edilir.
Şu anda
Siz ağaya gelen misafirsiniz diyelim. Şöyle fincanın birazını böyle doldurur. Size ikram eder.
alıyorum. Evet.
İçersiniz. Şöyle içtiniz diyelim, bir daha mı içmek ister? Uzatılırsınız. Tekrar doldurur. İçmek mi istemiyorsunuz? Şöyle iki parmağınızı kapatıp ona ikram edersiniz. Ha, diyelim ki öyle bir şey yapmadınız, yere indirdiniz. Size ikram eden cezalı duruma düşmüş oluyorsunuz. Ya o bekarsa onu evlendirirsiniz. Bekar değilse fincanın ağzına kadar altın doldurursunuz.
Vay, çok çok şey ilginç adetler bunlar.
Aynen. Aynen.
Teşekkürler bu şekilde bizi anlattığın için Ali.
Aynen. Sağ olun, ne demek.
Çok teşekkür ederiz. Onları verelim kardeşimize geriye.
Sağ olun.
Toparlayacak olursak da çok güzel bir tanıtım oldu.
Aynen, şöyle mutfağı da hemen göstereyim.
Mutfağa da bakalım, toparlayalım.
Bu yemekler içeride yapılır. Bunların bacaları yoktur. Çünkü bu evlerin baca işlevini görür.
Şimdi mutfağa geçiyoruz.
Dumanı yukarıya çekme özelliği var.
Mutfağa geçiyoruz.
Şöyle buraya.
Mutfağa doğru geçiyoruz. Gelelim böyle. Ali bize mutfağı da göstersin, mutfağı da anlatsın. Biraz önce ağanın oturma odasını gördük.
Aynen.
Kahveyi gördük. Şimdi de evin mutfağını görüyoruz.
Burada mutfağın içindesin. Aynen. Burada yemekler içeride böyle büyük kazanlar yapılır. Çünkü büyük bir ailenin ancak doyarlar.
<laughs> Doğru.
İşte aynen böyle de yapılır. Dediğim gibi bunların bacaları yoktur. Bunlar baca işlevini görür. Yukarıya, dumanı yukarıya çekme özelliklerine sahipler.
İşte o yüzden evlerde baca yok.
Aynen, aynen.
Bu mutfak duman altında kalmıyor yani.
Aynen, kalmıyor hiçbir şekilde.
Bu kubbedeki şu yukarıdaki şurası açık şu anda.
Aynen. Aynen açık. Kışın da iki tane kerpiçten yağmur içeriye girmemesi için ters yön olacak şekilde kapatılır.
Tam o soruyu soracaktım ben de. Yağmur, çamur yağdığında, kar yağdığında ne yapıyorsunuz diyecektim.
İşte aynen, çok doğru.
Yani,
İşte iki tane kerpiç böyle hala bazılarında duruyor. Kerpiç böyle ters bir olacak şekilde üstüne Aynen engelleniyor.
Yağmuru da bu şekilde engelliyorsunuz. Hiç eve de yağmur damlası girmiyor.
İçeriye girmiyor. Aynen. Bunlar da açık kalır çünkü hava filtreleme şey pencere. Bunlar içeriye güzel havalar girsin diye her evde bunlar.
Çok çok güzel oldu. Çok teşekkürler.
Şöyle de gelin odası da mevcut. Gelin odasının sistemi de şöyle.
Eyvah. Hadi bakalım. Gelin odasına da bakalım.
Aynen şöyle.
Yavaş yavaş evi bitiriyoruz. Şimdi gelin odasına geçiyoruz.
Son olarak da gelin odamız burada işte.
Son olarak da gelin odası.
Gelin
Bir de burayı görelim. Burası da gelin odası.
Aynen gelin odasıdır. Şöyle sen evlendiğin zaman burada kalırsın. Öbürü evlenince ona başka bir kümbet yaparlar. Orada kalır. Sen burada kalırsın. Bu da ağanın gözünde tüm oğulların eşit olduğunu simgeler.
Evet, bu da evet, çok güzel bir bilgi. İşte gene burada yöresel kıyafetler var.
Aynen, yöresel kıyafet.
Turistlere yönelik.
Aynen.
Herhalde bunları giyip fotoğraf çektiriliyor.
Aynen. Aynen, çok doğru.
Bu da tabii artık bu evler turizme yönelik olduğu için de çok ciddi, çok ciddi turist geliyor mu Ali?
Aynen. Aynen. Tabii ki. Şu an aynen mesela bayramda ise artık abilerimiz bizi çağırıyor çünkü rehber bulamıyorlar.
Ziyaret alıyor mu burası?
Akın akın geldiler. Hemen 165 Türk ağırladık bir günde.
Oo, bir günde 165 kişi ağırladınız.
Aynen. Aynen.
Bu tarzda kaç tane ev var köyde, Harran'da?
Köyde sadece bu evler su Harran'ın sur üstünde dediğimiz 4,5 kilometrelik surların üstünde bulunuyor. Bunlardan 300 tane bulunuyor.
Şu anda burada halihazırda 300 tane sağlam Harran kubbeli ev var.
Aynen, üç tane. Aynen.
300 tane.
Gezebileceğiniz 2-3 tane faaliyeti var. Diğerlerini depokiler ahır olarak kullanmakta.
Burası faaliyette olan bir, evet.
Aynen şu an bu ev faaliyette gezebiliyorsun.
Bunun gibi kaç tane daha faaliyette ev var?
3 tane.
3 tane daha ev var.
Aynen.
Gelen turistler bu üç evden üçünü de görebilir.
Aynen. Aynen, üçünü aynen.
Buraya da gelebilir, gezebilir.
Aynen, çok doğru. Aynen.
Çok teşekkürler.
Sağ olun abi.
Ali, Yüreğine sağlık, ağzına sağlık.
Eyvallah abi. Eyvallah, sağ olasın abi.
Çok değerli bilgilerdi. Sana da okul hayatında başarılar.
Eyvallah abi.
Çok memnun oldum.
Eyvallah abi, sağ olun. Ne demek abi, çok sağ olun.
Çok memnun oldum.